Merhabalar öncelikle, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim ismim Ferhat. Ee, Ekipman Durağı C E O'suyum, aynı zamanda kurucusuyum. Ee, burası bana ait. Ee, genç bir girişimciyim aynı zamanda. Burayı e, e, genç arkadaşlardan tavsiye üzerine, yani kitlenin artmasıyla, motor sektörünün e, bir anda hız, ivme ve hız kazanmasıyla burayı bu şekilde kurmak istedik. Tabii ki uzun e, sürelerde zorluklar yaşadık ama sonuç olarak e, bu noktaya geldik.
Bize kısaca kuruluş ve gelişim hikayenizi anlatabilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, e, bundan iki sene önce ben ilk başta ufak tefek, yani küçük bir iki tane olsun kask satışlarım oluyordu, mont ceket satışlarım oluyordu ve bunları talep arttıkça, daha sonra e, talep arttıktan sonra müşterilerim benden kask olsun, mont olsun, e, bot olsun, pantolon olsun ve V A P olsun, interkom olsun, bunları istedikçe ben de dükkan açmaya karar verdim. Bundan iki sene önce, yani yaklaşık bir sene önce dükkanımı açtım. İki senedir bu işin içindeyim. Online satışı olsun ve mağaza satışı olsun sayfamız var.
Mağazanızda hangi ürün grupları ön planda?
E, genel olarak kask, mont, ayakkabı, pantolon e, ve onun dışında yağmurluklar da olsun. Onlar ön planda daha çok satmayı istediğimiz ürünler. E, aynı zamanda bu ürünleri e, kalitelisi, e, uygunluğu, fiyat performansı olsun, e, fiyat pahalılığı olsun, onlara özen gösteriyoruz. Onun için kaliteli ürünler daha çok ön planda tutuyoruz.
Müşterilere doğru ekipmanı seçmeleri konusunda nasıl rehberlik ediyorsunuz?
Öncelikle e, kişinin motoruna uygun, e, motorunun verdiği performansa uygun ekipmanlar ayarlıyoruz. E, önceliğimiz tabii ki kalite, uygun fiyatlı, performanslı ürünleri ön plana çıkarıyoruz. Müşterinin e, kendi isteği üzerine karbon yapılı ya da e, karbon plastik yapılı ürünleri tavsiye ediyoruz. Tabii ki müşterinin güvenliği bizim için ön planda, genel olarak karbon kask öneriyoruz.
Ekipman durağını diğerlerinden ayıran en önemli fark nedir sizce?
Ekipman durağını en önemli ayıran özellik aslında bizleriz. Biz buraya geldiğiniz zaman e, sizlere özen ve kaliteli bir hizmet sunuyoruz. Bu sunduğumuz hizmet sayesinde güvenilirlik, memnuniyet ön planda tuttuğumuz için biz buralara geldik. Ve aynı zamanda burada satıştan sonra verdiğimiz dostluk, çay, kahve olsun, her zaman mağazamıza beklediğimiz için arkadaşlar her zaman bizi tavsiye ediyor.
Yeni başlayan motorcular için temel güvenlik tavsiyeleriniz nelerdir?
Yeni başlayan motorcular için en büyük tavsiyem e, kaliteli ürünler almaları, e, kafalarına uygun kask almaları, bedenlerine uygun mont almalarını. Çünkü bu montlar koruyucu ekipmanlı montlar olduğu için tam bedeni olmak zorundadır. Bu konuda biz yardımcı oluyoruz. Her zaman bedenine uygun, e, kafasına uygun ya da e, ellerine uygun eldivenler her zaman sunuyoruz. Onun için yardımcı oluyoruz.
Onun için her zaman bizi tercih ediyorlar.
Ekipman sektörünün sizi zorlayan yanları var mı? Varsa bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
E, genel olarak zorlukları var. Zorluklar ne? Fiyat. Fiyat her zaman bizi zorluyor. Mesela iyi bir ürün almak istediğimiz zaman fiyatlarla karşılaşıyoruz. Yani en kötü bir karbon kask aldığımız zaman yirmi beş, otuz bin, elli bin, yüz bin civarında bir fiyatlarla karşılaşıyoruz. Bu fiyatlar bizi biraz geri plana itiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu e, müşterilerimizi memnun etmek için hepsinden azar azar olsun, çok olsun, onları her zaman ön planda sunuyoruz. Yani kaliteli de var, az kaliteli de var, çok az kaliteli de var. Her zaman fiyat performans olarak ürünleri inceliyoruz.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, biz buraya gelen arkadaşların botundan, kaskından, montundan, pantolonundan, e, in, e, buff'ından, interkomundan, telefon tutucusuna kadar her şeyi sağlıyoruz. Buraya gelmenizdeki en büyük amaç bunları doğru bir şekilde almanız. Beden e, olsun, kask ölçüsü olsun, el ölçünüz olsun, e, interkom bile çok önemli arkadaşlar. Çünkü sürüş anında e, kaskınız içinde siz ve interkomunuz var. Başka kimse gerek yok.